Ben kimdim lan Cezmi, hatırlamıyorum ismim neydi. Galiba aklımı kaybettim bu sabahtan beri, sanıyorum kendimi rapçi. Ne rapçisi Ahmet'ti, Tanrı'dan aldım biraz yetki. Tüm zayıfları barış aradığı yere sokuyorum olup tek soy Saadettin. Adımı anıp çarpılıyor bir sürü cenabettin, sanki adım Kontecin. Benle ne problemi var bilmem ama vallahi girmedim içine bir Jahrein'in. <laughs> Kahraman olmak değil tek amacım prim. O yüzden cevapsız çağrıları aşağıdakileri. Hakkımda konuşuyor garip gureba bik bik dedikoduda koyanım hep her halimdik. Yaparken dinleyici kamillik. Popçuysam ne ki dava, niye benim peşimdesin peki hala? Bir de anneme söv yeter ki sert ol diyor. O halde anne.
Yok sövmem de söveyim isterler, beklentide yüksekler, yüzümüze tükür derler. Ama ben o kadar düşemem, üşendiğim yola geri dönemem.
Hiç fark etmez kalsın hesap bana, şehrin fareleri kaçsın elalara. Ya ya alınsın satılığa çıkmışlar bedavaya. Devam etsinler hala daha ağlamaya. Ama takmam yeni dalmışken deryalara. Müzik tuval, bilincim ücra, palette siyah turuncu fuşya. Bam teline taktıkça bıçağı olur atmış gibi Da Vinci fırça. Hala benim buraların en sığ genci. O yüzden vız geldi tırıs gidiyor, başka seçeneği yok diye hepsi. Türünü de al nuhla uzal, tufanıma kurban uslandım sana mutlan utan utan. Surprise dude, ben unutmam. Hani boynunu vurmaktan daha eğlenceli hevesini kursağına osurmak. Ufak ufak ufak.
Sövmem de söveyim isterler, beklentide yüksekler, yüzümüze tükür derler. Ama ben o kadar düşemem, üşendiğim yola geri dönemem.
Hiç fark etmez kalsın hesap bana, şehrin fareleri kaçsın elalara. Ya ya alınsın satılığa çıkmışlar bedavaya. Devam etsinler hala daha ağlamaya. Ama takmam yeni dalmışken deryalara.
Ya. Gang bye. La bu kayda mı giriyor şimdi? Valla. Amen.
Selam aleyk hepinize lanet. Mekan bizim bez paket paket. Oynarız maç olmadan hakem fight.
Yani senle ben kafes.
Aleykümselam kardeşim amen. Sokaklar bizlere şölen. Okulumda yapılmaz tören. Haydi gel senle ben kafes.
Ayılana gazoz, bayılana ayran. Tanıyana foto, tanımasan yaylan. Yakalayamazsan bir dahaki bayram. No doğru yes yalan like İtalyan.
Dolapta pekmez, yala yala bitmez. Yaladığını gören eskorta gitmez. Günlerden pazar, avrattan nazar. Seçimin sebebi dedeme yazar.
Hamito saçını sikim. Boom bap. Yarak. Hasan Dallas.
La kasa kocaman, girdim bacadan. Mermiyi attım da savurdu yaradan. Sen yine iyisin, sıyrıldın aradan. Yakaladım seni vallahi kaçamam.
Mahallede cirit atar memurlar bizi görür. Buralarda biri vardı sabah akşam hep küfür. Babalar konuşulur, işler böyle yürür. Sen rahat ol cano, bu işin de çözülür.
Sokaklar arar bulur bela nerede? Nerede cano? İşin sonu derede. Kefo paşa tank, sor bana gel hele hele hele. Genişlet vere vere.
Ahmet Uda batmaz, baba, baba Titanic. Manitadan alamadım elektrik. Ben varsam eğer yoktur panik. Ben çok agresifim, kendisi nazik.
Oryantal müzik Reyhanlı City. Only Poliza yakala bizi. Bir sorun var Jane, dinle şimdi. Yaptığın kahpelik buna değdi mi?
Selam aleyk hepinize lanet. Mekan bizim bez paket paket. Oynarız maç olmadan hakem fight. Yani senle ben kafes.
Aleykümselam kardeşim amen. Sokaklar bizlere şölen. Okulumda yapılmaz tören. Haydi gel senle ben kafes.
Denizden gelen uğultular sallarken küçük genişletti. Karanlık başka göğüslerinde rüzgara yamulmuştu.